Minişler tablet tatili. Ay acaba bizimkiler takdir mi aldı yoksa tebrik mi aldı? Pardon, teşekkür mü aldı? Çok merak ediyorum. Acaba ne, ne aldılar? Geldiler. Ama anahtarlarını vermeyi unutmuşum. Hoş geldiniz kızım. Yaşasın! Takdir aldım. Kızım, sen zaten e, beşinci sınıfa geçiyorsun. Evet anneciğim, beşinci sınıfa geçiyorum ve çok mutluyum. Ablan nerede? Onu göremedim de. He, ablam orada. Abla, annem seni çağırıyor. Tamam geldim, bekleyin. Senin karnen nasıl kızım? Çok iyi, hepsi çok iyi. Yani takdir aldım, teşekkür almadım. Aferin sana kızım. Size ödül olarak ne yapsam acaba? Anne, yaz tatili başladı. Peki bana şey verebilir misin? Telefon. Bakarım kızım senin davranışlarına göre sen bazen böyle şeyler diyorsun. Aa, anne duracağım söz diyorsun ama yapmıyorsun. Ona bir düşünmem lazım. Tamam anne, yapacağım söz lütfen. Kızım bir düşüneyim, düşünmeden konuşulmaz. Hadi bakalım. Sizi tatlıcıya mı götüreyim yoksa havuza mı gidelim hemen? Anne ne diyorsun sen? Hemen havuza mı gideceğiz? Evet, belki gidebiliriz de babanızı çağıralım öyle. Yarım saat falan geçsin, babanız gelir, ona göre konuşuruz. İkisine de gidelim anne, şöyle yapalım. İlk önce tatlıcıya gidelim. Ondan sonra da havuza gidelim. <laughs> Kızım belki baban istemeyebilir yani, o hasta biliyorsun. Ya o girmez ya. Hayır gidelim ya da üçümüz gidelim. Kardeşim lütfen ısrar etme. Annem annem söz vermedi. Belki izin verir babam. Evet doğru söylüyorsun kızım. Hadi bakalım karnelerinizi odanıza bırakın. Ben sizi bekliyorum burada. Anne peki telefonumu da götürebilir miyim yaz tatilinde? Yani otele gideceksek. Kızım lütfen, senin telefonun yok. Ayrıca ablanın telefonu da yok. Bak vermiyorum. Evet ben senin gibi ısrar mı ediyorum? Israr etmediğinde veriyor. Ya of ya, tamam ben karnemi götürdüm bile. Öf, neyse anne. Çocuklara bakmak çok zor ya. Neyse ben de onları bekleyeyim.
Babaları geldiğinde. Babam geldi. Babam geldi. Hoppa. İlk önce ben açacağım. Kapı mı çaldı? Evet anneciğim. Tamam, ben açayım sizin için. Kardeşim açmaya gitti. Tamam. Biz de yine de uğurlayalım hadi. Vip. Hoş geldin babacığım. Hoş geldin hayatım. Hoş bulduk kızlar. Ne yapıyorsunuz? Muah, muah, hmm. Muah, muah, hmm. Cik cik. Muah, muah, hmm. Canım babam. Babası biz şey düşündük de e, acaba tatile mi gitsek şimdiden ya da tatlıcıya gidelim. Ya da ikisini birden yapalım. Sen düşün bakalım. Benim kızlarım ne diyorsa. Baba gerçekten mi? Gerçekten mi baba? Evet, sizin istediğiniz olur. Ben hastayım ama havuza da gideriz yani. Ben girmeyebilirim. Otele gidelim. Hatta beş gün altı gün falan kalabiliriz. Ya baba. Hmm. Karıcığım da bir karar versin. Hangisine gidelim? Bence ikisine de gidelim. Çünkü yaz tatili de başladı. Evet, bence de. Bence de. Ama benim telefonumu verir misin baba? Hayatım, kızının telefonunu getirir misin? <gasps> Gerçekten mi? Evet, baksın biraz. <gasps> Yaşasın. Teşekkür ederim baba. <laughs> Mutluluktan ağlıyorum resmen. Çünkü yaz tatili başladı biliyorsunuz. Sizin her dediğinizi yapmadık geçen sene. Bugün yapmak istiyorum. Ama sadece bir günlüğüne istediğinizi yapabilirim. Yani yaz tatili. beş hafta altı hafta falan izin verebilirim. Yaşasın babacığım. İyi ki varsın. Anne, telefonumu getirir misin? Son kez söylüyorum, o senin telefonun değil. O baba annenin, ay ablanın eski telefonu. Hadi ben getiriyorum. Hmm, canım kızım benim. Karneleriniz nasıl? Benimki takdir. Benimki de takdir. Hayır kızım, seninki çok iyi. İlkokulda takdir sayılıyor değil mi? Evet, öyle sayılıyor. Getirdim. Ama yarım saat oynayabilirsin sadece, tamam mı? Tamam anneciğim. Ay.
E ben orada yatsaydım. Özür dilerim babacığım. Yatayım şöyle. Ay, ah, tamam. Ben de birazcık uzanacağım. Ondan sonra gideriz zaten. Yarım saat oldu mu? Tamam hayatım. Ben de mutfağa geçeyim. Ben de odama odama gidip resim yapacağım. Yarım saat sonra. Hmm. Hmm. Ay, başım döndü. Ellerimi yüzümü yıkamaya gideceğim. Hmm, çok güzel bir video. Yarım saat olmuş mu? Bakayım yarım saat olmuş mu? Evet olmuş. Ama ben yine de oynamaya devam edeceğim. <laughs> Baba! Babam nerede? Babam elini yüzünü yıkamaya gitti. Sen hala telefonuna mı bakıyorsun? Yarım saat dedi annem. Yarım saati geçti. Yani yarım saat oldu. Sen hala bakıyorsun. Annem şükür bir şey demiyor yani. Baba! Üf be. Her şeyde karışıyor. Kızım telefonu bırakır mısın? Anne bir beş dakika daha lütfen. Hayır ben yarım saat dedim, yarım saat olacak. Ver bakayım telefonu. Ya anne hayır. Birazcık daha lütfen. Tamam zaten eşyaları da bozdurdum bize. Şöyle koyalım. Yarım saat, beş dakika daha ondan sonra alıyorum. Tamam mı? Saate de bak ayrıca. Ben saati görmedim ki. Üf. <laughs> Annemden kazık yemişsin. Nereden biliyorsun? Söylene söylene gidiyordu çünkü. Öf anne ya. Beş dakika daha bakacaksın galiba değil mi? Beş dakikadan fazla bakacaksın. Ben seni bilmez miyim? Neyse ben odama geçiyorum. Her şeye karışıyor ya. Üf. Kızım telefonu bırak. Beş dakika olacak. Oldu yani. Tamam babacığım bırakıyorum lütfen. Çok güzel bir video izliyorum. Bak yoksa yaz tatil boyunca bakamazsın. Ablam bak nasıl bakmıyor. Sen de birazcık dayan yani. Üf tamam baba bırakacağım. Birazcık sabredin. Biz neden sabredelim? Gözlerini bozacak diye korkuyoruz ya.
Bozmaz. Ben zaten şeyini kıstım. Şöyle. Hı. Bak kıstım, gördün mü? Yine de beynine zarar verir. Neyse. Bir, bir beş dakika daha bak, ondan sonra geliyorum buraya. Ya konuşup duruyorlar. Ben ben telefona bakıyorum ya. Karışmasınlar artık. Sanki onların gözleri ya. Neyse ben bakayım. Beş dakika sonra. Kızım bırakır mısın artık telefonu? Tamam anne bırakıyorum. Ah, al telefonu hadi ya. Üf. Allah Allah. Terbiyesiz kadın. Ne biçim konuşuyorsun sen ya? Allah Allah. Babana söylemezsin. Baba çıkıyor muyuz? Prenses kızım birazdan çıkacağız. Hadi sen birazcık otur. Tamam oturuyorum. Canım babam. Telefonu bıraktın mı? Evet. otuz beş dakika bile değil kırk dakika baktın kızım benim. Lütfen gözlerini bozma. Gözlerini bozarsan tatile de gitmeyiz. Yani vakit olmaz. Tamam. Hadi neyse ya. Üf. Her zaman aynı şeyleri söylüyorsunuz her telefona baktığımda. Allah'ım yarabbim ya. Bu kız ne zaman akıllanacak da ben göreceğim de. Haydi çıkıyoruz. Tamam ben telefonu kaldırdım zaten, çıkalım. Cik Cik yaz tatilini telefonla geçirmeye hala devam etti. Tatilden döndüklerinde bile hala telefona istiyordu. Babası kıyamadı ve izin verdi. Ve gözleri bir gün bozuldu. Maalesef gözleri bozulan Cik Cik'in haberleri çok kötü oldu. Bir gün okula gittiğinde, yani yaz tatili bittiğinde okula gittiğinde bir daha yaz tatili olmuştu. altıncı sınıfa geçmişti ve maalesef karnesi teşekkür olmuştu. Yani çok kötü olmuştu. Hadi o bölümü izleyelim. Birazcık ileri saralım. Ay kızlarımın karneleri acaba nasıl? Çok merak ediyorum. İkinci yaz tatili. Hah geldiler. Hoş geldiniz kızım. Karneleriniz nasıl? Anne benimki takdir. Aferin kızım. sekizinci sınıfa geçtin artık ha? Evet yaşasın. Bak. Çok güzel. Kardeşin nerede? O da arkamda. Ee, hayır ya. <laughs> Anne. Teşekkür aldı. Nasıl? Çok kötü mü aldın? Evet.
Hayır. Yapacak bir şey yok artık, yani ben karışamam. Evet arkadaşlar, umarım ders almışsınızdır. Çok telefona bakanlardan bahsediyorum. Zaten okul zamanlarındayız ve şu anda bir hafta tatildeyiz. Size bir şey söyleyebilir miyiz? Telefona çok bakmayın, tablete çok bakmayın. Çünkü tablet ve telefon gözlerinizi bozar, beyninizi yıkar. O yüzden tek yapmanız gereken şey kitap okuyun, ders çözün, ders yapın. Ondan sonra da test çözün, istediğiniz şeyleri yapın. Resim yapın. Onları yapman yatacağınıza, telefondan shortlara bakacağınıza gidin şeye bakın. Kitaplara bakın, resimlere bakın. Bu uyarı videosudur. Lütfen, lütfen dediklerimi uygulayın. Anneniz babanız zaten herkese söylüyor. Yani her şey, her şeyi söyler babanız iyiliğiniz için. Sizleri çok seviyoruz. yüz abone olmak çok istiyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.